Her sabah aynı yüz, aynı duygu, aynı işler. Otomatik pilottayım. Sanki biri içimden bir düğmeye bastı da ben yaşamayı taklit ediyorum. Gülüşler ezber, bakışlar geçici. Bir tek gözlerim susmuyor. Orada başka bir şey var. İçimde bir boşluk değil bu. Bir tanıklık. Bana ait olmayan duyguların kaydı gibi. Kimden geçti, ne zaman yerleşti bilmiyorum ama onlar benden daha çok biliyor beni. Her aynaya bakışımda bir an duruyorum. Görmemek için bakıyorum. Görürsem düşeceğim sanki. Çünkü orada gördüğüm şey ben değilim. Ve bir yanım bunu gerçekten biliyor. Biri içimde hala susmuyor. Bir çağrı bu. İsimsiz, cinsiyetsiz ama derin. Hatırladığım her şeyden önce gelen bir ben var orada. Henüz özümü hatırlayamadığım içimdeki yabancı.